Finlandiya ne kadar? Şimdi Burak Hoca onu söylesin bakalım.
altı yedi bin eurolardan başlıyor burada eğitim ücretleri. on iki on üç bin eurolara kadar devam ediyor. Burada tabii öğrencinin profili, okulun gereklilikleri, işte S A T sınavıyla çok iyi burslar alabiliyoruz.
Hı hı.
Bazen S A T olmadan burslara, indirimlere başvurabiliyoruz.
Hı hı.
İşte iyi bir I E L T S skoru, yani o tabii hazırlık aşaması, danışmanlık kısmı bence çok önemli.
Tabii.
Ama yani en yüksek maliyet değer bir on iki bin eurodan bahsediyorsak bu işte otuz dokuz Avrupa ülkesinin otuzundan daha uygun bir eğitim ücreti demek.
Kaç yıl ödeyecek hocam bunu?
Hocam bunu üç buçuk yıl ödeyecek. Yani üç buçuk yıl bunu ödeyecek.
Evet, üç buçuk yıl ödeyecek. Tamam.
Burada çalışma izni var biliyorsunuz. Yani o tarz yan imkanlarını biz hep anlatıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Haftada otuz saat çalışabiliyor öğrenciler. Az önce kampüs içerisinde bile çalışan öğrenciler, Türkler gördük.
Evet.
Dolayısıyla çalışabiliyor, para kazanabiliyor, ikinci yılını finanse edebiliyor birçok senaryoda.
Hı hı.
İmkanlar çok az ülkede var.
Bir de aslında, e, hesaplama çok basit. Yani sen üç buçuk dört yılda ödediğini İngiltere ve Amerika'da ilk bir yılda ödersiniz.
Tabii tabii harcıyorsun bir yılda.
Yani o yüzden hep söylüyorum, Finlandiya hayal değil. Sizler için de buradayız ayrıca. Yani hani üşenmeyip gelip gerçekten öyle mi diye geliyoruz. Yani çünkü, çünkü hayır, biz bile inanmıyoruzun ötesinde bize inanmayanlar oluyor.
Biz bile inanmıyoruz bazen, değil mi hocam? Evet.